Çocuklar merhaba. Bugünkü konumuzda hayat bilgisi dersimizden, hatta haftanın konusu var. İletişim kurarken güvenlik kuralları. Biz bunları diğerlerini bu okulistikten diğer konularımızı ders zamanı hepsini hemen hemen yavaş yavaş sırayla yapıyorduk zaten hatırlarsanız. Sorularımızı cevaplıyorduk. Hatta haftanın konusuna gelmiştik, tatil oldu. Şimdi biz iletişim kurarken ne gibi kurallara uymamız gerekiyor? Bunları bilmemiz gerekiyor. Neden? Ben arkadaşlarımla beraberken birbirlerimizle nasıl davranabiliriz birbirlerimize? Yani birbirimizi kırarak, bağırarak ya da el hareketleriyle bir nevi vurarak hiçbir zaman bu tür hareketlerde biliyorsunuz zaten bulunmamamız gerekiyor. Ben size bunu ders zamanında sürekli söylüyordum zaten. Ama sakın birbirinizin kalbini kırmayın. Sakın birbirinize vurmayın. Güzellikle söyleyin. Saygıyla, sevgiyle söyleyin. Hep bunu söylememiş miyim size? Söylemiştim zaten. Şimdi bir de şu var. Benim zevkim ayrı, arkadaşımın zevki ayrı. Örnek veriyorum oyun konusunda. Oyun konusunda ben o anda canım top oynamak ister, senin resim yapmak ister. Ya herkesin zevki, herkesin o anki duyguları çok farklı. İlle arkadaşın seninle top oynayacak diye bir kanun yok, bir kural yok. Veya sen resim yapmak istiyorsun diye sadece sana uyarlanacak bütün arkadaşların sen resim yapıyorsun diye onlar da oturup resim yapacak diye bir kural yok. Onun için de herkesin duyguları, herkesin zevkleri farklı olduğu için de birbirimizin zevklerine, düşüncelerine her zaman saygılı olmamız gerektiği. Zaten bunu biliyoruz. Bunu hep ben size sene içinde, senenin başından beri zaten söylüyorum. Evet, şimdi iletişim kurarken kuralları şöyle bir maddeleyelim bakalım. Zaten bunlar sizin bildiğiniz şeyler ama yine de haftanın konusu olduğu için de zaten acaba birbirimizle nasıl davranmamız gerekiyormuş? Bunları bir bilelim bakalım. Mesela birbirinize kızmadan, bağırmadan isteklere saygı göstermemiz gerekiyor. Konuşarak anlaşabilmemiz gerekiyor.
Ben bazı arkadaşlarınızın dikkatimi çekiyordu. Bazı arkadaşlarınızın sürekli bağırarak bir şeyleri elde etmeye çalıştığını görüyordum. Ve hatta hep bunu söylemiyor muydum size? Yavrum bağırma. Bağırmadan konuş. Güzellikle konuş. Arkadaşına saygın olsun. Arkadaşına sevgin olsun. Bunu hep size zaten söylüyordum. Onun için arkadaşlarımıza kesinlikle bundan sonra bağırmadan konuşacağız. Güzellikle. Arkadaşım, şunu yapabilir miyiz? Arkadaşım kalemini alabilir miyim? Bu şekilde konuşacağız. Bir konu olduğu zaman biz ne yapıyoruz? Sıraya giriyoruz. Örnek, yaptığımız problem sonuçlarını ben kontrol etmek istediğimde ya da tahtaya yazdığımız bir tekerlemenin sonuçlarını tekerlemeyi yazdığınızda acaba nasıl yazdığınızı kontrol etmek amaçlı sizi masama çağırdığım zaman ne yapıyordunuz siz? Sıraya giriyordunuz değil mi? Evet. Biz günlük hayatımızda ne yapacağız? Sıraya girmemiz gerekiyor. Örnek, demin dediğim örnek, sıraya girmemiz gerekiyor. Yemekhanede ne yapıyoruz? Sıraya giriyoruz. Kimse kimsenin hakkına tecavüz etmiyor. Taciz yok. Herkes sırasına giriyor. Ha şu var, ben burada büyük abi ve ablalarımıza da teşekkürü bir borç biliyorum. Mesela 4. sınıf abi ve ablalar, 3. sınıf abi ablalar hep bizi ne yapıyorlar? Diyorlar ki siz öğretmenim birinci sınıflar en öne geçsin, sıraya geçsin diyorlar. Onlar küçük diyorlar. Biz tabii ki onlara da ve de onların öğretmenlerine çok teşekkür etmemiz gerekiyor. Ve zaten yapıyoruz da yukarıda. Ama o anda karnımız çok aç olduğu zamanlar o teşekkürü de unutuyoruz tabii. Yemeğe saldırıyoruz. Evet, sıra saygımız olacak. Ben arkadaşımın önüne geçmem gerekir diye bir kanun yok. Ne zaman gelirsen sıranın arkası neredeyse oradan sıraya gireceksin. Konu bu. Evet. Bir de çocuklar şu olay var. Yeri geldiğinde hayır demeyi öğrenmemiz gerekiyor. Hayır. Ben eğer istemiyorsam hayır demeyi öğrenmeliyim. İlle arkadaşım İstiyor diye ben o işi yapmak zorunda değilim. Ben eğer o anda top oynamak istemiyorsam, arkadaşım çok ısrar etse bile ben ne demem gerekiyor? Hayır demeyi öğrenmem gerekiyor. Eğer canım istemiyorsa hayır diyeceğim arkadaşıma ama güzellikle. Hayır arkadaşım, ya ben şu anda oynamak istemiyorum diyebilmeliyiz bunu. Ben bazı arkadaşlarımızın sürükleyerek götürüldüğünü görüyorum. Hayır yürü, sen de oynayacaksın. Beraber oynayacağız. Arkadaşım eğer istemiyorsa ben hayır diyebilmeliyim. Bu sadece top oyununda değil tabii bu örnekler. Gelelim. Hayırı bir de nerede diyeceğiz? Tanımadığımız kişiler bize yaklaşıp da, diyelim ki dışarıdayız. Tanımadığımız kişiler bize yaklaşıp işte ben seni babana götüreceğim. Baban beni yolladı seni almak için. Annen işte çıkamadı. Ben seni götüreceğim dediği zaman siz kesinlikle hayır demeyi öğreneceksiniz. Hayır demeyi bileceksiniz. Ve ne yapacağız orada? Aa, tamam olur, ben geliyorum. Hadi beni babama mı götür diyeceksiniz. Anneme mi götür beni diyeceksiniz tanımadığınız kişiye. Hayır. Hayır, kesinlikle ne yapmamız gerekiyor? Oradan uzaklaşmamız gerekiyor. Sonra tanımadığımız insanlardan kesinlikle yiyecek, içecek hiçbir şey almamamız gerekiyor. Ya da hediye almayacağız. Ben tanımadığım insandan niye hediye alayım ya? Niye onun verdiği içeceği içeyim? Niye onun verdiği yiyeceği yiyeyim? Ya içinde başka bir şeyler de varsa, ya beni kaçıracaksa? Her şeyi düşünmem gerekiyor. Onun için de kesinlikle onların verdiği, tanımadığım kişilerin verdiği yiyecek ve içecekleri kesinlikle almamam gerekiyor. Evet, şimdi bir olay daha var. O da çok önemli. Benim için çok önemli. Sizin için de aynı olacağına inanıyorum. Mesela evde anneniz, babanız dedi ki, çünkü siz artık abi abla oldunuz, evde oturabilirsiniz yalnız. En azından bir 10 dakika, 15 dakika oturabilirsiniz. Hemen aşağıya kadar bir şey için arabaya inmiş olabilirler anne babalar. Ya da hemen yakında bir market vardır. Oradan bir şey alıp gelecektir anne. O anda zil çaldı.
Anneniz mutlaka babanız çıkarken anahtarını yanına alacaktır zaten. Zili çalmasına gerek yok. Zil çaldı, kesinlikle kapıyı açmayacaksınız. Kesinlikle kapıyı açmayacaksınız. Zaten anneniz babanız anahtarını yanına alacaktır ya da çıkarken unutmuş olsalar bile anneciğim, babacığım anahtarını yanına alır mısın diye annenize babanıza hatırlatmalarınızı yapın lütfen. Evet, şimdi dediğim gibi okulda olduğumuz zamanlarda tabii ki bu süre bitecek. Bu inşallah atlatacağız bu süreyi de. Okula yine geleceğiz. Beraber buluşacağız, sarılacağız, öpüşeceğiz, hasret gidereceğiz. Çünkü çok özlüyoruz birbirimizi. Okul çevresinin dışına asla çıkmayacağız. Asla. Top kaçtı. Hayır. Kaçabilir, başkası alsın. Kapıdan veya öğle araları mesela bir saatlik gibi bir zamanımız var. O öğle aralarında kesinlikle dışarılara çıkmak yasak. Zaten bizim okulumuzda böyle bir şey yok. Çünkü bizim okulumuzun çevresi kapalı demirlerle. O zaten kapımızda Haydar amcamız var. Kesinlikle o zaten çıkarmıyor hiçbir şekilde. Bekçimiz var. Her yerimiz kapalı. Zaten biz çıkamayız da zaten en az 3, 4, 5 tane nöbetçi öğretmenimiz var. O konu değil ama tanımadığımız yerlere de gitmememiz gerekiyor. Evet çocuklar, bu iletişim kurarken güvenlik kurallarımız haftanın konusu.